WebLejyon'dan herkese merhabalar. Dünya genelinde ve ülkemizde dizi ve film izlemek herkes tarafından kabul görmüş bir vakit geçirme yöntemi. Fakat bazı kişiler izlediği içerikten bile faydalanmak isteyebilir ve bu oldukça doğaldır. Girişimcilik hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsanız birazdan sıralayacağımız diziler tam da size göre. İlk dizimiz Suits. Temelde New York'ta kurumsal bir şirkette avukatlık yapan Harvey Specter ve hukuk diplomasına sahip olmayan asistanı Mike Ross'un maceralarını konu alıyor. Harvey, davalara bile çıkmadan ihtimallere değil kişiye oynayarak pek çok başarı elde ediyor. 9 sezon boyunca bir güç çekişmesi izlediğimiz dizide çıkarılabilecek pek çok ders bulunuyor. Özellikle hukuk dünyasına meraklı kişiler bu diziyi severek izleyecektir. Bahsedeceğimiz ikinci dizi ise Sopranos. New Jersey'de geçen dizi, İtalyan bir mafya ailesinin çekişmelerini ve ana karakter Tony Soprano'nun güç dengelerini kurmaya çalışması üzerine ilerliyor. Sert ve tehlikeli insanlarla uğraşan Tony, zaman zaman kendi ailesine karşı bile hazırlıklı olmak durumunda kalıyor. Lider olmanın, bir ekip yönetmenin zorluklarına ve püf noktalarına sık sık değinen yapım, Godfather gibi kült eserlere de sık sık göndermelerde bulunuyor. Bir diğer girişimcilik dizimiz ise Mad Men. 50'lerin ve 60'ların New York'unda geçen dizi, kurumsal iş hayatının acımasız gerçeklerini tereddüt etmeden yüzümüze çarpıyor. Reklamcılık sektöründe özellikle o dönemde rekabetin ne kadar sert olduğunu ve her an işsiz kalınabileceğini sık sık gözler önüne seriyor. Ana karakter Donald Draper, kreatif direktör olarak görev yapıyor ve zaman zaman kurumsal taraf ile yaratıcı tarafı birleştirmesi gerekiyor. Sıradaki yapımımız House of Cards. Aslında tamamen kamusal bir alanda ilerlese de girişimci olmak isteyenlerin çıkarması gereken ciddi dersler bulunduruyor. Makyavelist bir kafa yapısıyla ilerleyen Demokrat Parti üyesi Frank Underwood'un hırslarını konu alan yapım bizleri Beyaz Saray'a taşıyor. Bir çiftlikte büyüyen Frank en tepeye çıkana kadar durmamaya kendini kodlamış bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Bu uğurda pek çok tehlikeli hamle yapan ana karakter tahtasız bir satranç oynuyor demek yanlış olmaz. Son olarak ise Succession'dan bahsedebiliriz. Listemizde bulunan en taze dizi olan yapım, devasa bir şirket kurmuş babanın bazı sağlık sorunları yaşamasıyla beraber bir adım geriye çekilmesiyle başlıyor. Çocuklar arasında bir güç savaşı başlatan bu durum hem aile hem de kurumsal açıdan ciddi sıkıntılara sebebiyet veriyor. Hemen hemen her renkten karakterler barındıran dizi miras olgusunu çok iyi işliyor. Bilim, gündem, dizi film, kripto para, otomobil ve teknoloji ile ilgili içeriklere sosyal medyada da rastlamak isterseniz bizi Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bizlere görüşlerinizi belirtmek istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.